Photoshop yardımıyla web arayüzümüzü oluşturduk. Slice'larımızı yaptık ve arkasından da bu slice'larımızı web için iyileştirdik. Daha sonra bu dosyamızı webde yayınlanmak üzere kayıt etmek istediğimizde yine File menüsü altından Save for Web and Devices seçeneği ile kayıt menüsüne ulaşabiliriz. Save dedikten sonra karşımıza gelen pencerede ilk önce nereye kaydedeceğimizi ayarlıyoruz. Daha sonra kayıt türü olarak HTML and Images diyoruz ki içinde kullandığımız resimler ve HTML dosyası birlikte hareket etsin. Ve tabii ki çalışma alanımızdaki bütün slice'ları da bu kaydın içine dahil ederek kaydet diyoruz. Görüldüğü üzere yaptığımız doküman bir HTML dokümanı olarak karşımıza çıktı ve içeride slice'ladığımız ve kullandığımız imajlar da ayrı bir dosya halinde bize sunuldu. Böylelikle Photoshop yardımıyla nasıl web dokümanları ortaya çıkaracağımızı da öğrenmiş olduk.